Merhaba sevgili çocuklar. Üçgenler dört adlı videomuzda üçgende açı kenar bağıntıları iki ile devam ediyoruz. Bir önceki videomuzdaki yarım kalan sorularımızı çözmeye devam edelim. Şimdi altmış beşinci örneğimizde x eksi iki kenarı x'e bağlı, iki x artı üç kenarı x'e bağlı, dokuz x'e bağlı olmayarak verilmiş sorumuzda. Bu tür sorularda hem x kenarlı hem de sağ, x olmayan kenarlarımız varsa hangisi farklıysa onu ortaya koyacaksınız çocuklar. Mesela burada dokuz x'e bağlı olmadığı için diğerlerinden farklı, onu ortaya yazdım. Şimdi iki x artı üç ile x eksi ikinin toplamını sağ tarafa, iki x artı üç ile x eksi ikiyi çıkarırsam eksi x artı iki elde etmiş olacağım. Bunu sol tarafa yazdım. Buradan x artı beş küçüktür dokuz. Buradan da üç x artı bir gelmiş olacak. Şu ikisini ortak çözdüğümüzde oradan x küçüktür dört eşitsizliğini, şu ikisini ortak çöz, birlikte çözdüğümüzde de üç x büyüktür sekizden x de büyüktür sekiz bölü üçten bulmuş olacağız. Bu ikisini ortak birle kesişimini aldığımızda sekiz bölü üç küçüktür x, o da küçüktür dört eşitsizliğini bulmuş olacağız. sekiz bölü üç yaklaşık iki küsür bir sayı. Yani ikiyi geçmişiz. O zaman x'in alabileceği dörtten küçük tek tam sayı olduğu için üçtür diyoruz. Sonraki örneğimizde yine iki tane x'e bağlı olmayan, bir tane de x'e bağlı olan kenar verilmiş. Farklı olan ortaya yazacağımızı söylemiştik deminki soruda. O zaman iki x artı bir burada ortaya yazılacak demektir. sekiz ile beşi topladım on üç. sekizden beşi çıkardığımda üç kalmış oldu. Buradan biri karşı tarafa gönderip eşitsizliğimizi çözdüğümüzde iki küçüktür iki x küçüktür on iki. Buradan da bir küçüktür x küçüktür altı bağıntısını bulacağız eşitsizliğini. Ama bize ne soruyor, gidelim bir bakalım. Çevrenin alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. O zaman bizim çevreyi bulmamız lazım. Çevremizde iki x artı bire beş artı sekizi eklediğimizde iki x artı on dört değerine eşit olmuş olacak. Şimdi bizim x'in tam sayı olduğu bilgisi verilmiş bize en başta. E, bu bilgi verilmezse ne olacak? Biraz sonra onu da parantez açacağım size çocuklar. E, bu bilgi verildiği için bunu kullanmak zorundayız. X'in tam sayı olması gerekiyor. Bu çok önemli. X'in tam sayı olduğunu biliyorsam o zaman bunun alabileceği en küçük değeri bulmak için x'e de en küçük değerini vermemiz lazım. X'in en küçük değeri bu aralıkta iki olduğu için x'e iki verdiğimiz zaman biz çevrenin de en küçük değerini bulmuş olacağız. Dolayısıyla çevreye iki yazarsak x yerine dört artı on dörtten cevabımız on sekiz çıkacak. Şimdi demin söylediğim gibi bir parantez açıyorum. X elemanıdır Z verilmeseydi bize, X elemanıdır Z verilmeseydi Bu bilgiyi bilmeseydim, soru içinde vermeseydi nasıl davranacaktım soru çözümünde? Şuraya kadar aynı şeyleri yapıyorsunuz. bir ile altı aralığında bulacağız. Çevremizin değerinin de iki x artı on dört olduğunu bulduk. Şimdi x tam sayı olmadığı için bir şey bilemediğim için x yerine buradan değer veremem. O yüzden ben çevreyi x cinsinden bulacağım. Yani şu, bu aralığı iki x artı on dörde çevireceğim. iki ile çarptığımızda burayı on dört eklediğimizde de on altı ile iki x artı on dördün değeri eş, e, küçüktür. on dört on iki daha yirmi altı olduğu için yirmi altı aralığında olacak. Dolayısıyla burası bizim çevre değerimiz olacak. Çevrenin alabileceği en küçük değer de bu aralıktan on yedi gelecek elimize. on yedi olacaktı cevabımız o zaman. Tam sayı demeseydi. on yedi idi. Tam sayı olduğunu verdiği için cevap on sekiz oldu. E, o yüzden soruları, e, verilenleri çok iyi okumanız lazım ve buna göre soruyu değerlendirmemiz lazım. Bunları e, birinci dönem zaten tam sayı olduğunda, tam sayı olmadan aralık hesaplamasını tek tek e, size sorularda göstermiştik. altmış yedinci sorumuzda e, bize A E'nin iki birim olduğunu, E C'nin altı birim olduğunu, B D'nin de D C'ye eşit olduğu bilgisi verilmiş. Hem dik inmiş, bakın burada E D'nin B C'ye dik olduğu verilmiş. Hem de tabanı iki eşit parçaya, indiği tabanı, indiği kenarı iki eşit parçaya bölmüş bu yükseklik, dikme. Dolayısıyla burada bir ikizkenarın varlığından söz ediyor. Bu sadece ikizkenar üçgen için geçerli olan bir kural. Eğer bir yerden dikme indiriyorsam ve o dikme iki eşit parçaya bölüyorsa kesinlikle bu ikizkenar üçgendir. Ayrıca da burası açıortaydır. Bunun bilgisini vermiştik size. Hatırlatmış olalım. Şimdi B ile E'yi birleştirdiğimde o zaman benim ikizkenar üçgen çizmiş olmam gerekiyor. Çünkü tabana dik indirmişim ve iki eşit parçaya bölmüşüm görüldüğü gibi. O zaman X'in bulunduğu üçgen şurası. Üçgen eşitsizliği uyguladığımızda altı ile ikinin toplamı sekizden küçük, açı farkları da dörtten büyüktür diyoruz. Ve bu aralıkta aldığı x tam sayılarının değerleri beş alabilir, altı alabilir, bir de yedi olabilir. O zaman bunları toplarsak cevabımız da on sekiz çıkmış olacak. Şimdi altmış sekizinci soruda A B C üçgeninde B D'yi vermiş, D C'yi vermiş, D'nin de iç teğet çemberi merkezi olduğunu söylemiş. Bu ne demek? İç teğet çemberin merkezi neydi? İç teğet çemberin merkezi şuydu. Bunların açıortay, iç açıortay olması durumunda iç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkeziydi çocuklar. Dolayısıyla iki tane açıortayın iç açıortayın kesiştiği yerde bir açı oluşmuş oldu. Bakın D açısı. Bu D açısının değerini biz bulurken açı konusunda şöyle bir bağıntı yazmıştık hatırlarsanız. doksan artı tepedeki açının yarısı diye. doksan artı A bölü iki de demektir ki D açısının M D'nin doksandan büyük olması anlamına geliyor. Yani bize sorunun içinde burada İşte A, D açısı büyüktür doksan diye bir bilgi verilmemiş. Ama biz iç teğet çemberin merkezi olduğunu bildiğimiz için bu bilgiyi kendimiz yazacağız. İşte bu soruların çözümünü öğrencilerin takıldığı şeyler bunlar. Bu verileri değerlendiremedikleri için, şuradan büyüktür doksan kuralını çıkaramadıkları için sorunun çözümünü sadece x işte yirmi dört ile on dörtten on çıkarsa da dört aralığındadır. İşte buna göre de en küçük alabileceği tam sayı değeri de atıyorum beştir diye cevaplıyor öğrencimiz ama şu bilgiyi kullanmadığı için. Şimdi hemen o bilgiyi kullanmak için üçgenlerde öğrendiğimiz, açı kenar bağıntılarında öğrendiğimiz kuralı uygulayacağız. Şimdi x'in karşısı, pardon, D'nin karşısındaki kenarın karesi yani x kare büyüktür diyeceğim çünkü doksandan büyüktür çıktı burası. Diğer iki kenarın karelerinin toplamından, onun karesiyle on dördün karesinin toplamından. Buradan da x kare büyüktür yüz artı yüz doksan altıdan x kare büyüktür iki yüz doksan altı bulmuş olacağız. Şimdi on beşin karesini hesaplarsak iki yüz yirmi beş oldu. Bunu geçemedik. on altının karesini hesaplarsak iki yüz elli altı yine geçemedik. on yedinin karesini hesaplarsak iki yüz seksen dokuz yine geçemedik. on sekizin karesini hesapladığımızda üç yüz yirmi dört, iki yüz doksan altıyı geçtiğimiz için dolayısıyla cevabımız en küçük tam sayı değeri on sekizdir bulmuş oluyoruz. Sonraki örneğimizde bize bir A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu, kenarlarımızı onu ve altı birimi vermiş. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi bizim burada ikizkenar üçgeni vermesinin bir anlamı var. Onu kullanmamız gerekiyor. Nasıl kullanacağız bu soru tipinde? Şimdi bir ikizkenar üçgenin taban açısı mutlaka dar açı olmak zorunda. Dar açı da doksandan küçük bir açı olduğu için ikizkenar üçgenin e, taban açısı kesinlikle doksandan küçüktür diyebiliriz. Bunu nereden çıkartıyoruz? Şuradan çıkartıyoruz. Şimdi dikindirdiğimiz zaman bir üçgende doksan derecelik bir açı varsa diğer açılar doksandan küçük olmak zorunda. Dolayısıyla taban açıları kesinlikle dar açı yani doksandan küçük olmak zorunda. Şimdi ikizkenar üçgeni gördüğümüzde hemen şuraya küçüktür doksan, küçüktür doksanı hemen yazıyoruz. Bunlar doksandan küçükse onun bütünleri de doksandan büyük olmak durumunda. Dolayısıyla x üç, şey, üç, üçgende x kenarının bulunduğu e, üçgende bir doksandan büyük açımız var. Bir de iki kenarımız var. Hemen üçgen eşitsizliğimizi oluşturalım. on altı ile dört arasında yazdım bu üçgen eşitsizliğimiz.
İkinci olarak da doksanın karşısındaki kenar yani yüz büyüktür x'in karesi artı altının karesi otuz altıdan. Buradan da x kare küçüktür altmış dört bulmuş olacağız. Buradan da x küçüktür sekiz gelecek. sekizden küçük dört ile on altı arasında olan tam sayıları e, bulmamız gerekiyor. O zaman kesiştirirsek dört ile sekiz arasındaki sayılar gelmiş olacak elimize. Bize en büyük tam sayı değerini sormuş. E, cevabımız yedidir diyoruz. Şimdiki örneğimizde yetmişinci soruda da yine ikizkenar üçgen var. O zaman ben hemen demin öğrendiğim bilgiyi buraya yazıyorum. Taban açısı doksandan küçüktür yazıyorum. Hemen onun bütünleri de doksandan büyüktür yazıyorum. Ve bu bilgiyi de kullanarak üçgen eşitsizliğimi kuruyorum. Birinci bağıntım x altı ile yedinin toplamı on üçten küçük, birden de büyük olmak durumunda. İkinci bağıntımda doksandan büyük olan açının karşısındaki kenarın karesi büyüktür. yedinin karesi kırk dokuz, altının karesi otuz altıdan. Buradan x kare büyüktür yetmiş, seksen beş gelmiş oluyor. Şimdi bu seksen beş dışarıya tam çıkmadığı için çıkartmaya uğraşmayacağım. Hemen bir ile on üç arasında seksen beşten büyük olan, karesi seksen beşten büyük olan tam sayıları bulacağım. Ee, bir kere dokuz seksen bir yapıyor karesi, alamam. ondan başlıyorum. onun karesi yüz yaptı, geçtik. on birin karesi yüz yirmi, evet geçtik. Bir de bu aralıkta on ikimiz var. on üçten küçük olacak çünkü yazdığımız değerler. O zaman bu üç tam sayı değerini alabiliyor. Bunların toplamı da eşittir otuz üçtür bulmuş oluyoruz. Şimdi yeni bir özellik geldi karşımıza. Bu özellikte P noktasının A B C üçgeninin içinde, iç bölgesinde herhangi bir nokta olması durumunda geçerli. Böyle durumlarda şu P B C açısı her zaman yukarıya çizdiğim şu P A C açısından daha büyük olmak zorunda. Bakın gittikçe açı yukarıya doğru büyüyor. Bunu çizersem de bu en büyük, küçülüyor pardon. Bu en büyük. Ondan sonra şurada çizdiğim açı, ondan sonra da şurada. Yukarıya doğru çıktıkça, şuraya yukarıya doğru çıktıkça açı küçülüyor. Aşağı doğru inerseniz de açı büyür. Mesela biraz daha aşağıya çizdiğimizi düşünelim. Bu açıda çizdiğim açı da şu P açısından daha e, büyük, geniş olacak. Bize o bilgiyi vermiş. Bir de E, sırayla bakın, A kenarı x artı y'den küçük. Zaten o üçgen eşitsizliğinde yazdığımız bir şeydi. X artı y de tekrar onun üstündeki B artı c'den toplamından küçük olmak durumundadır diyor bize. Hemen sorumuza geçelim. Ee, sorumuzda A B C'nin, e, A B C bir üçgen demiş. E, A açısı dört x artı on altı, D açısı yüz on iki derece olduğunu söylemiş. O zaman D açısı üçgenin iç bölgesinde bir noktaysa O zaman yukarıya doğru kaydırdığımda e, kenarları, köşeleri sabit olmak üzere, B ile C sabit olmak üzere yukarıya doğru e, bir uzunluk çizip tekrar bir üçgen oluşturduğumda şu açı yüz on ikiden küçük olması gerekiyor. Yani hemen yazalım. dört x artı on altının küçüktür yüz on iki olması gerekiyor. Buradan dört x küçüktür doksan altı, x de küçüktür yirmi dört gelmiş olacak. E, x yirmi dörtten küçükse hangi tam sayı değerini alabilir en büyük? O zaman yirmi üç tam sayı değerini alabilir. Devam edelim. Yine aynı e, notumuzla ilgili bir soru. Bu sefer kenar bağıntısı var. E, buraya A kenarı dersek eğer, buraya da X ve Y kenarı dersek bizim yazacağımız burada bağıntılar var. Birincisi şu üçgende üçgen eşitsizliğini yazabiliyorum. iki ile A'nın sekiz arasında olması gerekiyor. Sonra da bu öğrendiğimiz kurala göre sırayla A kenarı üç artı beş sekizden küçük diyorum. O da x artı y'nin toplamından daha küçük olacak diyorum. Şimdi bunun ikisini birleştirelim. İki tane A eksi A küçüktür sekiz yazmamıza gerek yok. A küçüktür sekiz olduğunu biliyorum. sekizin de x artı y'den küçük olduğunu biliyorum. Tek bu bağıntıyla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bizim ne istiyor önce bir de ona bakalım. Çevremizi istiyormuş. Çevreyi bir hesaplarsam ben hangi bağıntı geliyor elime? O zaman x artı y artı a geliyor. O zaman x artı y artı a bulmak için uğraşacağım ben. Çevrem bu çünkü. Hemen e, bağıntıma bakıyorum. E, şurada bir de x artı y idi. Ben orayı sekiz artı y yazdım. Onu yanlış yazdım. X artı y'nin sekizden büyük olduğunu biliyoruz. X artı y büyüktür sekiz. Bu birinci bağıntımız. Bir de a ile ilgili bir şey yazmam lazım. Gördüğünüz gibi a'nın da ikiden büyük olduğu bağıntısı var elimde. Bunların ikisini taraf tarafa toplarsak eğer x artı a artı y'nin ondan büyük olduğu gelmiş olacak eşitsizlik. O zaman e, dolayısıyla çevremiz ondan büyük olmuş olacak. Ondan büyük ilk tam sayı on bir olduğu için çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değeri on bir çıkmış oldu. Yeni bir kuralla devam ediyoruz. Bu kural bir üçgenin iç bölgesinde alınan bir noktanın kollara olan uzaklıkları toplamı ile ilgili. P A artı P B artı P C toplamı. Eğer bize üçgenin direkt çevresi verilmişse çevrenin yarısıyla çevre arasında olmak zorundadır diye bir bağıntı yazıyoruz. Eğer kenarlar tek tek verilmişse o zaman P A artı P B artı P C'nin toplamını en büyük iki kenarımız hangisi ise onun toplamından küçüktür olacak şekilde yazıyoruz. Yine üçünün toplamı en büyük iki kenar A ile C olduğu için A artı C'den küçük. Burada en büyük iki kenar B artı C olduğu için üç kenarın e, uzunluğun toplamı B artı C'den küçük olmak durumunda yazıyoruz.
Şimdi sorumuza bakalım. Bize iki tane şıkkımız vardı. Ya çevre veriliyor ya da tek tek kenarlar veriliyordu. Bu bizim ikinci anlatılan, ikinci verilen kuralımızla ilgili. Tek tek kenarlar verilmiş ve P A, P B, P C'nin alabileceği değerleri soruyor. O zaman e, alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. O zaman P A artı P B artı ve P C'nin toplamı küçüktür. En büyük iki kenar demiştik. O zaman on ile on üçün toplamından yani yirmi üçten küçüktür diyoruz. O zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri de yirmi üçten küçük olduğu için yirmi ikidir diyoruz. yetmiş dördüncü örneğimizde ilk verilen kuralla ilgili. Bu ilk kuralımızda da ne diyordu bize? Eğer çevre bütün olarak komple verilmişse hemen P A, P B, P C'nin toplamının değerinin P B artı P C'nin değerinin çevre ile yani otuz ile çevrenin yarısı yani on beş arasında olması gerekiyor. Dolayısıyla bu toplamın alabileceği tam sayı değerlerini bulmak için de otuzdan on beşi çıkartıp sonra tekrar biri çıkarıyorum. Çünkü ikisi de açık aralık. Oradan da otuzdan on altı çıkarsa on dört, alabileceği tam sayı değeri on dört taneymiş bulunuyor. Şimdiki kuralımız üçgendeki yardımcı elemanların birbiriyle arasındaki ilişkilerle ilgili. Bunlara yardımcı elemanlar diyorduk hatırlarsanız. Yükseklik yazalım üstüne. Buna yükseklik diyorduk. H ile sembolize ediliyor. Buna açıortay diyorduk. Açıortay N harfiyle gösteriliyor. Buna da kenar ortay diyorduk. Şimdi bizim e, şeklimize bakacak olursak bu tabii e, ikizkenar ve eşkenar üçgende bunların hepsi birbirine eşit. Mesela ikizkenar üçgende ikiz e, tabana indirilen dikme hem açıortay hem kenarortay hem yüksekliktir. Bu normal çeşit kenar bir üçgen. Çeşit kenar üçgende A köşesinden indirilen yükseklik en kısa uzunluğumuz olmuş oluyor. Yani H A en kısası, ondan sonra açıortay geliyor. Ondan sonra da kenarortay geliyor. En uzun yardımcı elemanımız aynı köşeden çıkıyorsa kenarortay, en kısası yükseklik, ortancısı da açıortaydır. Şimdi e, bununla ilgili bir örneğimizi çözelim. yetmiş beşinci örneğimizi. Çeşit kenar üçgende A H dik B C demiş ve A H beş birim demiş. Bize bu kenara ait kenar ortayın B C kenarına ait kenar ortayın alabileceği uzunluğunu sormuş. Hemen bir kenar ortay çiziyorum buraya.
Buraya V A yazdım. Gördüğünüz gibi e, yükseklik kenar ortaydan daima küçük olacağı için V A beşten büyük bir uzunluktur. beşten büyük olan tam sayılar içinden de en küçüğü altı olduğu için cevabımız altıdır diyoruz. Şimdiki e, özelliğimizde e, yardımcı elemanların e, kenar oranlı, kenar sıralaması verildiğinde sıralamasını nasıl bulacağımızla ilgili. Şimdi bize açı sıralamasını A büyüktür, B büyüktür, C olarak vermiş e, bağıntımızda. O zaman A kenarı da B'den büyük olacak, B kenarı da C'den büyük olacak. Bu açılar üçgenin elemanları. A, B, C kenarları da üçgenin elemanları. Bunlarsa yardımcı elemanları bildiğimiz gibi. Tekrar bir daha söyleyelim. Bunlar yardımcı elemanlar üçgenin. Bunlar da kenarlar ve açılar da e, üçgenin elemanları adını alıyor. Şimdi e, kenarlar arasında A büyük B büyük C sıralaması varken yardımcı elemanları sıralarken A'dan çıkan yükseklik, B'den çıkan yükseklik ve C'den çıkan yüksekliğinde bu sıralamanın tam tersine döndüğünü görüyorsunuz. E, normal sıralama açı ve kenarda aynı ama yardımcı elemanlarda yükseklikte, kenar ortayda ve açı ortayda e, ters sıralama yapıyoruz. Bunlarda ne görüyorsak onu ters döndürüyoruz şekilde gördüğünüz gibi. E, şimdi bununla ilgili bir örneğimizi yapalım. C küçüktür, A küçüktür, B bağıntısı verilmiş bize. O zaman biz buna bağlı olarak yardımcı elemanlarla ilgili o zaman en büyük kenar B ise o zaman H B en küçük, ondan sonra H A, ondan sonra H C sıralaması yazabiliriz. Açıortaylarla ilgili de N B küçüktür, N A, o da küçüktür, N C yazabiliriz. Kenar ortaylarla ilgili de V B küçüktür, V A küçüktür, V C sıralaması yazabiliriz. Bunlar bizim verilen kenarlara göre yazabileceğimiz yardımcı elemanlar arasındaki sıralama. Bir de B'nin doksandan büyük olduğunu, yani bunun geniş olduğunu söylemiş. Ona da dikkat edeceğiz. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş bize. Ee, ilk ikisinde zaten direkt şu yazdığımız şeylere bakarak cevabı söyleyebiliriz. Ama diğerlerinde yükseklikle kenar veya e, kenarla açıortay kıyaslaması yapacağımız için mutlaka şekil üzerinde bir e, düşünmemiz, incelememiz gerekebilir. Şimdi ilk ikisini bir inceleyelim. H C en küçük e, uzunluk demiş bize ama H C'nin en büyük uzunluk olduğunu biz yazmıştık. O zaman direkt buna e, yanlış diyorum. V B küçüktür, V A küçüktür, V C. Benim yazdığımın aynısını yazmış. O yüzden buna doğru diyorum.
İki, üçüncü özelliğimize bakalım. Üçüncü öncülümüze bakalım. H B H C'den küçük demiş. Zaten H B'nin H C'den küçük olduğu bilgisini ben de bulmuştum. Ama onun A kenarıyla ilgisini şimdi araştıracağım. Şimdi C kenarına olan yüksekliğimizi çizdiğimizde C kenarını şöyle uzatıyorum. Geniş olduğu için B açısı. Yükseklik şöyle dışarıya doğru düşmüş olacak. Evet, burası H C, C'ye ait yükseklik yani. H C'nin bu üçgende en büyük açı doksan derece olduğu için en büyük kenarın A olması lazım. H C'den daha büyük bir kenar A. Dolayısıyla buradaki verilenlere bakıyorum. A'nın H C'den daha büyük olduğunu vermiş. Yani bu da doğru. Şu doğru, şu da doğru. Şimdi üç, dördüncü öncülümüzü bir kontrol edelim. Bir kere yükseklik aynı köşeden çıkmış. Nereden anladım bunların aynı köşeden çıktığını? Çünkü ikisinde de A yazıyor. Bakın A köşesinden çıkmış. A köşesinden çıkan yükseklik her zaman açıortaydan daha küçüktür. Bu bilgiyi zaten e, biliyoruz. Bir önceki örnekte de yapmıştık ama şu B kenarıyla bunu kıyaslayacağım şimdi. Ben A kenarına yükseklik indiriyorum. Şimdi onu da şöyle uzatacağım. Çünkü burası geniş olduğu için yüksekliği buraya doğru çizemem. Dışarıya doğru çizmem lazım. Yani buraya H A yazıyorum. Şimdi de bunun A'nın açıortayını çizeceğim. Açıortay da açıyı ortadan ikiye bölen doğru parçasıydı. Yani N A da burası olmuş oldu. Şimdi bakıyorum H A burası. Büyüdü büyüdü N A oldu. N A oldu. O da büyüdü büyüdü B oldu. B ondan daha büyük. Yani bu sıralamanın da doğru olduğu karşımıza çıkıyor. En sonda da C B'den küçük demiş. Zaten C B'den küçüktü kenar olarak, biz onu biliyorduk. Şimdi B H A'dan küçük mü ona bakacağım. Bakıyorum şekil çizdiğim şekilde zaten bu gözüküyor. H A B'den daha küçük bir kenar. Çünkü burası dikinmiş. Diki biraz uzatıyorum uzatıyorum. O yüzden B uzunluğu H A'dan daha büyük. Çünkü doksanın karşısında şu üçgene bakacak olursanız. B'nin en büyük olması gerekiyor. Ama bize B'nin H A'dan küçük olduğunu söylemiş. Şu ikisi doğru ama B H A'dan küçük değil. O yüzden bu da yanlış. Dolayısıyla iki, üç ve dört bizim doğru olan öncüllerimiz. Ee, burada açı kenar bağıntılarının ikinci bölümü bitmiş oluyor arkadaşlar. Ee, bu konuyla ilgili sorularımızı çözdükten sonra bu konuyla ilgili e, sıkıntımızın kalmadığını göreceksiniz. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.